Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyâi vel murselîn Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhakna bis salihin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, Hac suresinin otuz altı ve otuz yedinci ayetlerinin tefsirini yapıyoruz ve bu ayetlerden çıkarılan hükümleri açıklıyoruz ve El-Hükmü Salisu üçüncü hükme gelmiştik. Evet, üçüncü hüküm şöyle değerli dostlar. El-eklu min luhumil hedyi. Evet, kurbanlık hayvanların etlerini yemek. Emer Allahu Teala bil ekli min luhumil hedyi. Kurbanlık hayvanların etlerini yeme konusunda Allah Teala emir buyurdu. Fi kavlihi celle senauhu, şanı yüce olan Allah Teala şu sözünde fekulu minha, o hayvanların etinden yiyiniz ve at'imul baisel fakira, muhtaç olan fakire de yediriniz, ikram ediniz buyurdu. Ve hazel emru, işte bu ayetteki Allah'ın emri yetenavelu bizahirihi, zahiri şunu içeriyor. Hediyet temettu, temettu haccının kurbanını içeriyor. Ve hedyü tatavvu, nafile e, hacda kesilen e, nafile kurbanı da içermektedir. Vel hedyül vacip, e, vacip olan kurban bir sebebi irtikabi bazı mahsurat fil haccı, hacda bazı mahsurlu yasak olan şeyleri işlemek sebebiyle gerekli olan kurbanı da içeriyor. Evil umre veya umredeki bazı hatalar sebebiyle kesilmesi gereken kurbanı da içermektedir. Yani bu hayvanların etinden yenilebileceğini ifade ediyor. Ve kad ihtelefel fukaha, fıkıh alimleri şu hususta ihtilaf etmişlerdir. Fî zâlike alâ iddeti akvalin, bu konuda çeşitli görüşler ortaya koymuşlardır. Nulahhisuha, lahhasa yulahhisu, nahnu nulahhisuha fîmâ yeli, aşağıdaki şekilde bu görüşleri özetliyoruz.
Bu konuda birinci görüş Zehebe Ebu Hanife ve Ahmedu, Ebu Hanife ve İmam Ahmet bu konuda şöyle demişler. İlâ cevazil ekli, evet, hayvanların, kurbanlık hayvanların etinden yemenin caiz olduğunu söylemişler. Min hedyi temettu, temettu hacında kesilen kurbanın etinden yemenin caiz olduğunu söylemişlerdir. Ve hedyil kıran, kıran haccında kesilen kurbanın etinden yenmenin de caiz olduğunu söylemişlerdir. Ve hedyi tatavu, efendim, nafile olarak kesilen kurbanın etinden yemenin de caiz olduğunu söylemişlerdir. Ve la ye'kulu min demil ceza, ceza olarak kesilen kurbanın etinden yemek caiz değildir demişlerdir. Evet, birinci görüş böyle. Ve gale Malikun rahimehullah, Allah rahmet etsin, İmam Malik de bu konuda şöyle demiştir. Ye'kulu min heddi temettu, temettu haccında kesilen kurbanın etinden yiyebilir. Vel gıran, gıran haccında kesilen kurbanın etinden de yenilebilir. Vel hediyellezî sagahu li fesadi haccihi, haccının fasit olması sebebiyle kestiği kurbandan da yiyebilir. Ev li fevatil haccı, haccı kaçırması sebebiyle kestiği kurbandan da yiyebilir. Ve min heddi kullihi illa fidyetil eza, yani herhangi bir e, eza sebebiyle, herhangi bir ceza sebebiyle kesilen kurbanın eti hariç. Ve ceza-u sayd, yani bir hayvanı avlaması sebebiyle ceza olarak kestiği hayvanın etinden yemesi caiz değildir. Ve ma nezerahu lil mesakin, fakirler için adak olarak adadığı kurbanın etinden yemesi de caiz değildir demiştir İmam Malik. Ve gale Şafii rahimullah, İmam Şafii de Allah rahmet etsin şöyle demiştir bu konuda. La yecuzul eklu, evet, hayvanın etinden yemek caiz değildir. Minel hedil vacip, vacip olan kurbanın etinden yenmesi caiz değildir. Mislü ne gibi? Demül ceza, ceza için kesilen kurbanın eti ve ceza-u sayd, evet, av hayvanı hayvanı avladığı için ceza olarak kesmesi gereken kurbanın etinden yemesi caiz değildir. Ve hedyü temettu vel gıran, temettu ve kıran haccında kesilen hayvanın etinden yemesi caiz değildir. Ve ifsadül hac, haccı fasit olduğu için Kesmesi gereken kurbanın etinden yemesi caiz değildir. Ve kezalike ma kâne nedran, evet, adak olarak kesilen hayvanın etinden yemesi caiz değildir. Evcebehu ala nefsihi, Müslümanın kendi nefsi için e, gerekli kıldığı, adadığı hayvanın etinden yemesi caiz değildir. Ama ma kâne tatavvuan, evet, nafile olarak kestiği hayvanın, kurbanın etinden yemesi ise felehu en ye'kule minhu, ondan yiyebilir. Ve yuhta e, ve yetesaddaku, e, sadaka olarak verebilir ve hediye olarak verebilir. Fe ebahal ekle min hedi tatavvu fe haseb. Dolayısıyla İmam Şafii sadece nafile olarak efendim kesilen hayvandan, hayvanın etinden yemeyi ne yapmıştır? Caiz görmüştür. Ve mebnel hilaf beynel cumhur vel İmam Şafii. İmam Şafii ve cumhur ulemanın arasındaki ihtilafın asıl kaynağı fi heddi temettu, temettu haccındaki kurban konusunda enne demel vacib indehum, nitekim onlara göre vacip olan efendim kurban nedir? Demü şükrin, yani bu kurban şükür için kesilmektedir. Temettu haccında şükür için kesilmektedir. Fe yubahu lehu en ye'kule minhu. Dolayısıyla ondan yemesi nedir? Mubahtır. Ve indehu ennehu demu ceza. Halbuki e, İmam Şafii'ye göre ise ceza kurbanıdır. E, Fela yubahul eklu minhu. Ondan yemesi caiz değildir, mubah değildir. Ve tafsilu fi kütübil furu. Bu konuyla ilgili ayrıntılı efendim bilgiler furu kitaplarından, mezhep kitaplarından öğrenilebilir. Ve kad istedellel İmam-ı Şafii, İmam Şafii bu konuda şöyle delil getirmiştir. Ala vücubi it'amil fukara minel hedaya, evet, kurbanlık hayvanların etinden fakirlere yedirmenin mutlaka gerekli olduğuna dair şu ayetten delil getirmiştir İmam Şafii. Fekulu minha ve at'imul gani'a vel mu'ter. Evet, o kurbanlık hayvandan yiyiniz ve e, fakir ve yoksullara da yediriniz. Ve kavluhu fekulu minha ve atimul baisel fakir. Yine şu ayetten delil getirmişlerdir. O hayvanların etinden yiyiniz ve e, fakir ve muhtaç olanlara yediriniz.
Ve gâle Ebu Hanife, Ebu Hanife de şöyle demiştir. İnnel it'ame mendubun, evet, hayvanın etinden yedirmek menduptur. Li'enneha dimaun nüsükün, çünkü ibadet için kesilen hayvanlardır. Fetetehakkakul kurbe, fetetehakkakul kurbe, bu hayvanlar kesilmek suretiyle Allah'a yaklaşılmış ve ibadet edilmiş oluyor. Fiha bi iragati dem, kan akıtılmak suretiyle Allah'a ibadet edilmiş oluyor. Ama it'amul fukara, fakirlere bu hayvanların etinden yedirmek ise fehuve bagin ala hükmihi am ve huve nedbi, o zaman mendup olması hükmü bakidir. Dolayısıyla fakirlere bu hayvanların etinden yedirmek nedir? E, menduptur, güzeldir. El hükmür rabi'u, dördüncü hüküm de şöyle. E, Vaktü zebihi ve mekanihi. Evet, hayvanın kesilme vakti ve yeri konusu. İhtelefel ulema, alimler ihtilaf etmişlerdir. Fi vakti zebhil hediye, kurbanın kesilme vakti konusunda ihtilaf etmişlerdir. Fe inde Şafii, Şafii'ye göre enne vakte zebhihi enne vakte zebhihi, hayvanın kesilme vakti yevmün nahri, evet, hayvanın boğazlanma günüdür. Ve eyyâmut teşrik, teşrik günleri dediğimiz yani bayramın ikinci günü, üçüncü günü ve dördüncü günüdür. Min eyyâmi idil edha, yani Kurban Bayramı'nın ikinci, üçüncü ve dördüncü günleridir. Likavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ve küllü eyyâmi teşriki nahrun, evet, teşrik günlerinin hepsi hayvanın kurban olarak kesilme günleridir buyurmuştur. Fe in fate vaktuhu, eğer vakti geçirilmiş ise e, zubihal hedyül vacibu, vacip olan kurban kesilir. Gadaen, kaza olarak kesilir. Ve esime bittahir, dolayısıyla geciktiği için de günaha girmiş olur Müslüman. Ve inde Malik ve Ahmet, İmam Malik ve Ahmet'e göre, İmam Ahmet'e göre enne vakte zebhi, zebhil hedyi, kurbanın kesilme vakti sevaan kâne vaciben, vacip kurban olsun, em tatavuan, yani nafile kurban olsun, eyyamen nahr, evet, hayvanların boğazlanma günleridir. Yani bayramın birinci günü, ikinci günü ve üçüncü günüdür.
Min eyyâmi idil edha, yani Kurban Bayramı'nın günlerinden birinci, ikinci, üçüncü günlerdir. Ve la yasihhu ezzebhu fil yevmir rabi', dördüncü günde kurbanı kesmek sahih olmaz. Vafekal Hanefiye, Hanefiler de e, uymuşlardır. E, mezhebe Malik ve Ahmet, İmam Malik ve İmam Ahmet'e uymuşlardır bu konuda. Bin nispeti li hedyi temettu vel kıran, temettu haccında ve kıran haccındaki kurban konusunda Hanefiler de Maliki ve Hanbeli mezhebine uymuşlardır. Ve amma nezr, adak kurbanıyla ilgili ise vel keffarat, kefaret kurbanları ile ilgili Hanefiler ve tatavu, nafile kurbanlarla ilgili feyyuzbahu fi eyyi vaktin kâne. Yani bu kurbanlar istenilen vakitte ne yapılabilir? Kesilebilir. Ve hukiye anin Nehai, Nehai'den de şöyle bir görüş e, hikaye edilmiştir. Enne vakte zebhi, hayvanın boğazlanma vakti yemteddü min yevmin nehri, nahir gününden ila ahiri zilhicce, zilhicce ayının sonuna kadar devam eder. Uzar gider demiştir Nehai. Ve amma mekanül zebhi, evet, hayvanın kesilme yerine gelince sevaen kâne vaciben em, ev, em tatavuan, gerek vacip kurban olsun gerek e, nafile kurban olsun, hayvanın kesilme yerine gelince fehuvel haram, haram bölgesidir. Likavlihi Teala, çünkü Allah Teala şöyle buyurmuştur. Hedyen baligal Kabe, Kabe'ye ulaşan kurban denilmiştir. Ve kavluhu, yine ayet-i kerimede ve la tahliku ru'usekum, evet, başlarınızı tıraş etmeyiniz. Hatta yeblugal hedyü mahille, evet, kurban mekanına ulaşıncaya kadar başlarınızı tıraş etmeyiniz denilmiştir. Ve mahilluhu, evet, kurbanın yeri ise, kesilme yeri ise huvel haram, haram bölgesidir. Feyecuzu en yuzbaha fi eyyi mekan minel haram, haram bölgesinde istenilen yerde kesilebilir. Kesilmesi caizdir. Fi Mekke, Mekke'de kesilmesi caizdir. Mina mevkiinde kesilmesi caizdir. Ve gayriha min hududul haram, haram bölgesinin sınırları içerisinde herhangi bir yerde kesilmesi caizdir. Likavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, çünkü Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Küllü mina munharun, Mina'nın her yeri kesim yeridir. Ve küllül Müzdelife mevkifun, evet, Müzdelife'nin her yeri vakfeye durulan yerdir. Ve küllü ficaci Mekke, Mekke dağlarının her yeri tarigun yoldur ve münharun hayvanın kesileceği yerdir buyurmuştur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Ma turşidu ileyhil ayetül kerime, ayet-i kerimenin irşat etmiş olduğu ilkelere gelince değerli dostlar, evvelen birinci olarak tazimül hedyi ve tekarrub bihi ilallah. Evet, e, kurbanlık hayvanı e, yüceltmek, büyütmek ve onunla Allah'a yaklaşmak min şairi dinil İslam, İslam dininin alametlerinden, şairindendir. Saniyen, ikinci olarak el hedü vel udhiyetü, evet, kurbanlık kesilen hayvanlar la tekunu illa minel en'am, ancak şu hayvanlardan olabilir. El ibil, deve olabilir. Vel bakar, inek olabilir. Vel ganem, koyun, keçi olabilir. Salisen, üçüncü olarak el eftalu fil ibil ennahru, evet, devenin boğazlanması eftaldir. Ve fil bakar vel ganem ezzebhu, evet, inek ve koyun, keçi türünden hayvanların ise yatırılıp kesilmesi, kurban edilmesi eftaldir. Rabian, dördüncü ilke fi iragati dima'il hedyi, kurbanın kanının akıtılması nef'ul fakir, fakirin faydasınadır. Vel husul fi mertebeti takva, ve böylece takva da ne yapmış olur? Hasıl olmuş olur. Müslüman da böylece Allah'a yaklaşmış olur. Hamisen, beşinci ilkede şöyle: En-nusuk bil edahi fihi ihyaun li zikra el fida li İsmail ma ebihi el halil aleyhisselam aleyhisselam hine emara bizebhi hine, hine umira bizebhi veledihi fil menami. Evet. En-nusuk bil edahi, kurbanların kesilerek ibadet edilme edilmesi fihi ihyaun li zikra fida İsmail, İsmail Aleyhisselam'ın babası efendim onu Allah'a feda etmesi ve bunu hatırlamayı canlandırmak için kurbanlar, kurban ibadetleri bunun için yapılmaktadır. E, nitekim e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam e, oğlu İsmail Aleyhisselam'ı uykusunda kurban edeceğini ne yapmıştır? Kurban etmesi gerektiği emri uykusunda ona bildirilmiştir. Dolayısıyla e, kurban bayramlarında kurbanların kesilmesi de bu sebepledir. Evet, e, Hatimetül Bahs, bu konunun e, özeti şöyle, sonucu. Hikmetü Teşri, bu kanun ve kuralların hikmetini şöyle açıklayabiliriz. Cealel bari tebareket esmauhu, isimleri yüce olan, şanı yüce olan Allah Teala el hedye vel edahi, kurbanları min şairi dinillah, Allah'ın dininin işaretleri, şairi kılmıştır. Yezbehuha el müslimu, nitekim Müslüman hayvanları kurban olarak keser. Liyetekarrabe biha ila rabbihi celle ve ala, şanı yüce olan Rabbine yaklaşmak ve ibadet maksadıyla keser. Ve yenale ma, ma, mağfiretehu, Allah'ın bağışlamasına nail olmak için ve rıdvanehu, Allah'ın rızasına kavuşmak için keser. Ve letekune tekfiran lima cennethu yedahu mine'z-zunubi vel âthâm, İnsanın eliyle işlediği günahlardan efendim e, kefaret maksadıyla keser. Ve liyeteavvede alel ihlas, ihlasa alışmak için keser. Fil kavli vel fiili vel amel, evet, gerek sözde, gerek fiilde, gerek amelde ihlaslı olmak için keser. Fel mü'minu, evet mümin, innema yezbahu ala ismillah, Allah'ın ismini zikrederek hayvanı keser. Ve bi emrihi celle ve ala, Allah'ın emri üzere keser. Ella yezkura mahu isme gayrihi, dolayısıyla Allah'tan başkasının ismini zikretmemesi gerekir. Ve la yete, yeteveccehu ila ahadin sivahu, Allah'tan başkasına yönelmemesi gerekir. Ve la yaksidu bi amelihi gayra veçhillah, evet bu ameliyle, bu kurbanıyla Allah'tan başkasını asla kastetmemesi gerekir. Kema gâle Teala, nitekim şanı yüce olan Allah Teala şöyle buyurmuştur. Kul inne salati, de ki ey Resulüm, Müslümanlara de ki muhakkak ki benim namazım ve nusuki ve ibadetlerim ve mahyaye ve dirim ve memati ve ölüm lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. La şerike lehu, Allah'ın asla ortağı, şeriki yoktur. Ve bizalike umirtu, ben böyle emrolundum. Ve ene evvelül müslimin, ve Müslümanların ben ilkiyim.
Evet. Ve bihâze teveccüh bin nüsüki lillahi, işte bu ibadetlerle Allah'a yönelmek, yeteavvedül mümine alel ihlas, mümini e, ihlasa alıştırmaktadır. Ve yektesibu mertebete takva, böylece Müslüman, mümin takva mertebesini kazanmaktadır. Elleti eşaret ileyha el ayetül kerime, ayet-i kerimenin işaret etmiş olduğu takvaya erişmektedir. Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha. Evet, o hayvanların etleri ve kanları Allah'a ulaşmaz. Velakin yenaluhu takva minkum, fakat sizin takvanız Allah'a ulaşır. Ve le inkânel müşrikûne, her ne kadar müşrikler yezbahûne hâzihil garabin lil esnam, evet, o kurbanları putları için kesmekte idiler müşrikler. Recaen nef'i ve def'i darrı, fayda beklemek ve zararı def etmek için kurbanlarını putlar için kesiyorlardı. Fe innel mümine, mümin ise, Allah'a inanan mümin ise la yedbahu lisanemin ve la vefenin, herhangi bir put için kesmez. Ve innema yetekarrabu binusukihi ilallahi vahdehu, sadece Allah'a yaklaşmak, Allah'a itaat için keser. Muhlisan lehul ibade celle ve ala, Allah Teala'ya şanı yüce olan Allah'a ibadet maksadıyla keser. Vel İslamu yerbitu beynel hedyi ellezî yenharuhul haccu ve beyne takva takvel kulub. Evet, e, İslam e, Müslümanın haçta boğazladığı, kestiği kurbanla kalplerin takvası arasında bir efendim ilişki kurmuştur. Fettakva hiyel gaye min menasikil hac ve şairihi, nitekim hac ibadetlerinin ve şairden efendim gaye maksat takvadır. İnsanın takvaya erişmesidir. Ve hadihil menasik, işte bu hac ibadetleri ve şair kulluha ve dinin alametleri, şairi hepsi rumuzun tabiriyetün anit teveccüh ila rabbil beyti ve taatihi. Evet, Kabe'nin Rabbi olan ve ona itaat ve Allah'a yönelmenin bir efendim remzidir, şiarıdır. Ve hiye tahmilu fi taya, tayatiha dikral fida. Nitekim bu kurbanlar Zikra ikdamil Halil İbrahim, Halil İbrahim olan İbrahim peygamberin ala zebhi veledihi İsmail, oğlu İsmail'i Allah için kurban etmesinin e, hatırlanması ve o efendim hatırayı canlandırmaktır. İmtithalen li emrillahi, Allah'ın emrine uyarak e, oğlunu kurban etmek istemişti. Yine emara bizebhi veledihi fil menam, nitekim uykusunda kendisine oğlunu kurban etmesi emredildiği zaman şöyle demişti İbrahim Aleyhisselam: İnni era fil menami enni ezbahuke, ey oğlum, ey yavrucuğum, ben rüyamda seni kurban ettiğimi görüyorum. Fenzur mâzâ tera, evet bu konuda ne düşünüyorsun demişti. İlâ kavlihi ve fedeynahu bidibhin azim, sonunda ona büyük bir kurbanı e, fidye olarak verdik ayetlerinde zikredilmiştir. Fehuve zikra li ayetin min ayatillah, işte Allah'ın ayetlerinden bir ayeti e, hatırlamadır bu. Ve mucizetün min mucizatil bahira, açık seçik mucizelerden bir mucizedir bu. E, hine feda velede halilihi bizifin azim, nitekim Allah Teala Halil'i, İbrahim Halil'i büyük bir kurbanı efendim fidye olarak göndermesiyle Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı kurban edilmekten kurtarmıştır. Ve hiye ba'de dalike sadaka, ve kurban edildikten sonra da o kurban olarak kesilen hayvan sadaka olarak ne yapılmaktadır? Fakir fukaralara dağıtılmaktadır. Ve kurba lillahi, Allah'a it'amil fukara, fakirlere yedirmek suretiyle Allah'a yaklaşılmaktadır. Ve maunetün ehli ehlil haceti mine duafa, zayıf insanların ihtiyaçlarını bu şekilde giderilmektedir. Onların da e, o kurbanların etlerini yemeleri suretiyle ihtiyaçlarını karşılamaları bu şekilde sağlanmaktadır. Evet, böylece bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Değerli dostlar, evet bugünkü dersimizi şu duamızla bitirmek istiyorum. Allahümme fehhimna esrarel Kur'ani kema tuhibbu ve terda ve veffikna li hizmetihi. Ey Allah'ım, Kur'an'ın sırlarını sevdiğin ve razı olduğun şekilde anlamamızı nasip eyle. Bizleri Kur'an'a hizmet etmede muvaffak kıl. Rabbim bizleri öğrendiklerimizle amel edip rızasına eren salih kullarından eylesin. Amin, amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.